Merhabalar arkadaşlar, Kolay Bu isimli kanala hoş geldiniz. İlham Veren Konuşmalar serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Başlayalım.
And you're useless and horrible, so you'll
And you know, ve biliyorsunuz, you're useless and horrible, işe yaramaz ve korkunçsunuz.
probably only hit it with about 70% accuracy.
So you probably only hit it with about 70% accuracy. So you probably, muhtemelen siz şunu yapacaksınız. Only hit it with, sadece şu kadarını başaracaksınız, isabet ettireceksiniz. Only hit it with, hitting something. Başarmak demiştik, isabet ettirmek demiştik. Başaracaksınız, isabet ettireceksiniz. About 70% accuracy. About şu dolaylarda 70% accuracy. %70 bir doğruluk oranıyla. Accuracy normalde doğruluk, tamlık olarak bildiğimiz ifade. Burada percentle kullanılmış hali derece olarak bir şeyin gerçek ölçüsüne yakınlığı gösteriyor burada. Percent accuracy, 70% accuracy. Ona %70 yaklaşacaksınız demek gibi bir şey. So you probably only hit it with about 70% accuracy. Yaklaşık %70 civarında ona yaklaşacaksınız.
That beats the hell out of zero,
But that beats the hell out of zero. That beats, yener, alt eder. Neyi alt eder? Zero. Beat the hell out of something. Bir şeyi haydi haydi, abartılı bir anlamda söylüyoruz. Sıfırı haydi haydi yener. %70 sıfırın yanında çok çok daha iyi bir oran demek istiyor. That beats the hell out of zero.
right? And if you hit it even with 50% accuracy,
And if you hit it, ve onu isabet ettirirseniz, tutturursanız, even with 50% accuracy, %50'lik bir oranla bile tuttursanız.
another rule is,
Another rule is, diğer kural,
I'll aim for 51% the next week, or
aim for 51% the next week. Aim for 51%. Aim, hedefle, 51%, %51'i hedefle the next week. Gelecek hafta %51'i hedefle. Diyelim ki bu hafta %50'lik bir başarı sergilediniz. Gelecek hafta %51'i hedefle.
50.5% for God's sake.
Or 50.5% for God's sake. Or 50 and a half ya da 50,5% yüzde ile for God's sake, Tanrı aşkına, Allah aşkına.
Because you're going to hit that position where
Because you're gonna hit that position. Ulaşacaksınız, isabet edeceksiniz, varacaksınız. Nereye? That position, şu pozisyona, konuma, mevkiye ulaşacaksınız. Hangisine?
things start to loop back positively and spiral you upward.
Where things start to loop back positively. Where, şuraya, şu konuma, yani position dedi. Şu konuma, where things start to loop back positively. Where, şuraya, things, şeylerin, start to, başladığı yere, neye başladığı yere, loop back. Loop döngü demek, bir şeyi sarmak demek. Loop back geri döngü, o geri döngü. Şeylerin artık olumlu bir şekilde döngüye başladığı konuma getirecek bize.
And spiral you upward. Spiraling something upward, bir şeyin devamlı bir hızda ilerlemesi, yükselmesi demek. Spiral you upward sizi yükseltecek, sizi hızla ilerletecek anlamında. Where things start to loop back, şeylerin artık olumlu bir şekilde döngüye sardığı ve sizi yukarı, ileri taşıdığı bir konuma getirecek.
So that's one way that you can work on your conscientiousness, is
So that's one way that you can work on your conscientiousness. So öyleyse that's one way, bu bir yol that you can work on your conscientiousness, that you can work on, üzerine çalışabileceğiniz, neyin üzerine? Your conscientiousness. Conscientiousness aslında vicdanlılık olarak bildiğimiz kelime ama çalışkan olma, bir şeydeki sorumlulukları yerine getirme gibi alt bir tonu da var. Yani çalışkanlığınızın üzerine çalışmanızın yollarından biri bu. So that's one way that you can work on your conscientiousness. Çalışkanlık hissinizin, sorumluluk hissinizin üzerine çalışabileceğiniz bir yol bu. That's one way, bir yol bu.
plan a life you'd like to have.
Is to plan a life you'd like to have. Ne? Is to, şunu yapmak, ne yapmak? Plan a life you'd like to have. Sahip olmak istediğiniz, geçirmek istediğiniz bir hayatı planlamak. Yollardan biri buydu.
And you do that partly by referring to social norms.
And you do that partly by referring to social norms. And you do that, ve bunu yaparsınız, partly, yer yer, kısmen, zaman zaman, by referring to social norms. Referring normalde istinaden, atfen diye çevirdiğimiz ifade, atıfla diye çevirdiğimiz ifade. Ama burada başvurarak, müracaat ederek diye çevireceğiz. And you do that partly by referring to social norms. Toplumsal yasalara yer yer müracaat ederek yaparsınız bunu.
That's more or less rescuing your father from the belly of the whale. But
That's more or less rescuing your father from the belly of the whale. A rescue, kurtarmak demek. Rescuing, kurtarmak. Your father, babanızı, from the belly of the whale. Babanızı balinanın karnından kurtarmak. Burada rescuing your father from the belly of the whale, Jordan Peterson'ın bir teziyle alakalı, bir teorisiyle alakalı bir şey. Detayına girmeyeceğim. İlerleyen zamanlarda önümüze çıkacaktır.
the other way you do that is by having a little conversation with yourself,
But the other way you do that, but ama the other way, başka bir yolu, you do that, bunu yapmanızın başka bir yolu, by having a little conversation with yourself, kendinizle küçük bir konuşma yapmak, bunu yapmanın başka bir yolu.
as if you don't really know who you are,
As if you don't really know who you are, kim olduğunuzu gerçekten bilmiyormuşsunuz gibi.
because you know what you're like.
You know what you're like, because you know, çünkü biliyorsunuz, what you are like. Nasıl bir şey olduğunuzu biliyorsunuz. Ne olduğunuzu biliyorsunuz. Because you know what you're like. Ne menem bir şey olduğunuzu biliyorsunuz der gibi.
You won't do what you're told.
You won't do what you're told. You won't do, yapmayacaksınız neyi? What you are told. Size söylenilen şeyi yapmayacaksınız. You won't do what you are told. Size söyleneni yapmayacaksınız.
You won't do what you tell yourself to do.
You won't do what you tell yourself to do. You won't do, yapmayacaksınız. What you tell yourself to do. Kendinize yap dediğiniz şeyi yapmayacaksınız.
You must have noticed that.
You must have noticed that. You must have yapmış olmanız gerekirdi. Noticed that. En azından bunu fark etmiş olmanız gerekirdi. You must have noticed that. Bunu çoktan fark etmiş olmanız lazım.
It's like you're a bad employee and a worse boss.
It's like you're a bad employee and a worse boss. It's like şöyle durum. You're a bad employee, kötü bir işçisiniz, and a worse boss ve daha kötü patronsunuz gibi.
And both of those work for you.
And both of those ve bunların ikisi de work for you. Sizin için çalışıyor.
You don't know what you want to do, and
You don't know what you want to do. Ne yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz. You don't know, bilmiyorsunuz. What you want to do. Ne yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz.
then when you tell yourself what to do, you don't do it anyways.
And then when you tell yourself what to do, and then ve sonrasında when you tell yourself what to do, kendinize yapmanız gereken şeyi söylediğinizde you don't do it anyways. Yine de yapmıyorsunuz. I won't do it anyways. Yine de yapmayacağım. Anyways, yine de.
You should fire yourself and find someone else to be.
You should fire yourself. Kendinizi kovmanız lazım. İşten atın kendinizi. You should fire. Firing someone, birini atmak, işten kovmak demek. Kendinizi işten atın. And find someone else to be ve olacak başka birini bulun.
But my point is that
My point is, demek istediğim, my point. Mesele şu ki, dikkat çektiğim nokta şu ki,
you have to understand that you're not your own servant.
you have to understand that you're not your own servant. You have to understand, anlamanız gerekiyor. Neyi? That you're not your own servant. Kendinizin uşağı, kendinizin kölesi, kendinizin hizmetçisi değilsiniz. Bunu anlamanız lazım. Kendinizin uşağı olmadığınızı anlamanız lazım.
You're someone that you have to negotiate with.
You're someone that you have to negotiate with. Anlaşmanız gereken birisiniz siz.
You're someone that you want to present the opportunity of having a good life to.
And you're someone that you want to present the opportunity of having a good life to. And you're someone ve siz birisiniz that you want to, istediğiniz birisiniz. Ne istediğiniz? Present the opportunity. Present sunmak, the opportunity. Fırsatını sunmak istediğiniz birisiniz. Of having a good life to. İyi bir hayat geçirme fırsatını sunmak istediğiniz birisiniz siz.
And that's hard for people.
And that's hard for people. Ve bu insanlar için zor bir şey. And that's hard for people.
They don't like themselves very much.
Because they don't like themselves very much. Because they don't like themselves very much. Çünkü onlar kendilerini çok sevmiyorlar.
So they're always like cracking the whip and then procrastinating and cracking the whip and then procrastinating.
And they're always like, ve biliyorsunuz hep şöyleler, nasıllar? Cracking the whip and then procrastinating. Cracking the whip and then procrastinating. Cracking the whip, kırbaçlamak, kırbaç vurmak demek. And then procrastinating. Sonra erteliyorlar. Hızlanıyorlar demek istiyoruz. Cracking the whip.
Kırbaç vuruyorlar and then procrastinating. Sonra erteliyorlar.
And it's like, God, it's so boring.
And it's like, God, it's so boring. Yani aman Allah'ımlık bir durum.
It's so boring and it's such a pathetic way of spending your time.
It's so boring. It's so boring. Çok sıkıcı. Such a pathetic way of spending your time. Zamanınızı harcayışınızın acınası bir yolu.
And you know what that's like,
And you know what that's like. Ve onun nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz.
because you probably waste like 6 hours a day.
Because you probably, çünkü büyük bir ihtimalle, because you probably, muhtemelen waste like 6 hours a day. Büyük bir ihtimalle günde 6 saat falan boşa harcıyorsunuz.
And I think we did an economic calculation about that a while back, right?
Bunun hakkında daha önce ekonomik bir hesaplama yaptık değil mi diye soruyor. Sınıfına soruyor.
Your time's probably worth $50 an hour.
Your time, sizin zamanınız is probably worth şu değerde, ne değerde? 50 bucks an hour. Saatte 50 dolar değerinde sizin zamanınız.
Something like that.
Something like that ya da öyle bir şey.
I mean, you're not getting paid that now,
Tabii ki şu anda bu ödemeyi almıyorsunuz. You're not getting paid that now. Şu anda bu ödemeyi almıyorsunuz.
but you're young.
Ama gençsiniz, but you're young.
And so this is investment time.
Investment yatırım demek. Bu yatırım zamanı.
What you do now is going to multiply its effects in the future. So
What you do now, şu an yapıyor olduğunuz şey, şu an ne yapıyorsanız is going to multiply its effects in the future. Is going to yapacak, ne yapacak? Multiply its effects, etkilerini, tesirlerini katlayarak çoğaltacak in the future. Gelecekte etkilerini katlayarak çoğaltacak.
let's say it's $50 an hour, which is perfectly reasonable.
So let's say it's 50 bucks an hour, which is perfectly reasonable. So let's say, o zaman diyelim saatte 50 dolar diyelim, which is perfectly reasonable ki bu tamamen makul bir şey. Reasonable, makul.
So if you waste 6 hours a day, and you are,
So if you waste 6 hours a day and you are, so if you waste 6 hours a day, o zaman günde 6 saat boşa harcarsanız and you are ve harcıyorsunuz da,
then you're wasting about $2,000 a week,
then you're wasting about $2,000 a week. O zaman haftada 2000 dolara yakın boşa harcıyorsunuz.
or about $100,000 a year. So
Or about $100,000 a year ya da yıllık 100 bin dolar kadar çöpe atıyorsunuz, boşa harcıyorsunuz.
go ahead, but that's what it's costing you every hour.
So go ahead, but that's what it's costing you every hour. Öyleyse devam edin ama size her saatte bu kadara mal oluyor. Cost, mal olması, paha anlamını veren şey. That's what it's costing you. Size bu kadara mal oluyor every hour, her saatte.
And you need to know what your damn time is worth.
You need to know what your damn time is worth. And you need to know, bilmelisiniz, what your damn time, yere batasıca zamanınızın değerini bilmelisiniz. Worth, neye değer, neye karşılık geliyor bilmelisiniz.
So let's say it's not $50, it's 30.
Whatever. Maybe it's 100.
Hadi diyelim ki 50 dolar değil 30 dolar. Whatever, maybe it's 100. Her neyse, belki de 100.
It's somewhere in that range.
It's somewhere in that range. O dolaylarda, o aralıkta bir yerde. Somewhere in that range.
One of the things you should be asking yourself is,
One of the things you should be asking yourself is, kendinize sormanız gereken şeylerden biri is,
when you spend an hour, was that, well,
when you spend an hour, bir saat harcadığınızda, bir saat geçirdiğinizde, is that well, şudur, nedir?
would have I paid someone $50 to have had that hour?
If I paid someone $50 to have had that hour, birine bu saati yaşaması için 50 dolar verir miydim?
The answer is no.
And if the answer is no, eğer cevap hayırsa,
It's like, well, maybe you should do something else with your time.
it's like, well, maybe you should do something else with your time. It's like şöyle, maybe you should do something else with your time. Belki de zamanınla başka bir şey yapmalısın.
And it depends on whether or not you think that your time's worthwhile.
And it depends on whether or not you think that your time is worthwhile. And it depends on ve şuna bağlı, şuna göre değişir, neye göre? You think your time is worthwhile. Zamanınızın değerli olup olmadığını düşünmenize bağlı.
But the funny thing about not assuming that
But the funny thing about not assuming that, bunu böyle görmemenin komik tarafı, yani zamanınızın değerli olmadığını düşünmenin, zamanınızı değerli değilmiş zannetmenin komik tarafı,
is if you assume your time isn't worthwhile,
if you assume your time isn't worthwhile, zamanınızın değersiz olduğunu kabul ediyorsanız,
what happens is you don't just sit around
what happens is, olan şu ki, you don't just sit around, sadece oturmuyorsunuz, yani sadece durduğunuz yerde durmuş olmuyorsunuz.
sort of randomly in a state of responsibility-less bliss.
Sort of randomly, öyle gelişigüzel bir şekilde, in a state of, şu halde, responsibilityless bliss, sorumsuz bir mutluluk içinde oturuyor olmuyorsunuz gelişigüzel bir şekilde.
What you do is you suffer existentially.
What you do, yaptığınız şey şu oluyor. You suffer, acı çekmek, existentially, varoluşsal bir acı çekmek oluyor yaptığınız şey.
And so that seems like a stupid solution.
And so that seems like a stupid solution. Yani bu aptalca bir çözüm gibi görünüyor diye video burada bitiyor. Dersin devamını bulamadım. Burada sona eriyor ama başındaki bir kısmı eksik bırakmışız. Başka bir videoda onun daha önceki kayıtlarına ulaştım. Bir sonraki videoda onu yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.